Ve açılış törenimizde bizlere hitapları için sözü Işık Üniversitesi öğrencilerinin her başarısında öncülük ettiği, akademik kadrolarla birlikte büyük emeği bulunan, yaratıcı, yenilikçi, öncü bir Işık Üniversitesi'ni gerçekleştirme heyecanını sürekli olarak üniversitenin tüm kadrosuyla paylaşan ve birlikte üreten rektörümüz Profesör Doktor Sayın Hasan Bülent Kahraman'a bırakıyorum. Buyurunuz Sayın Rektörüm.
Efendim, iki yıldır bu kampüse gelip gidiyoruz. Her gelip gidişimizde pandemi nedeniyle boş olan bu kampüs moralimizi bozuyordu. Aynı şey Maslak Kampüsü için de geçerliydi. Şimdi iki yıldan sonra diyebilirim ki benim için en mutlu, en sevinçli günlerden birisidir bu. Bu kadar çok yeni, güzel öğrencimizle ve konuklarımızla bir arada bulunuyoruz. Gerçekten bunun mutluluğuyla konuşmaya başlamak istiyorum. Efendim, üniversiteli olmanın heyecanını taşıyan, geçirdiği zorlu sınavlardan sonra Işık Üniversitesi gibi seçkin bir kurumun öğrencisi olma hakkını kazanan ve bugün bambaşka bir hayata adım atan çok sevgili yeni öğrencilerimiz. Onların ağabeyleri, ablaları olarak üniversitemizdeki eğitimlerini sürdüren, gelecekteki umudumuz olan, ülkemizin bizatihi geleceği olan, yeni bir yıla başlamanın sevincini onlarla birlikte yaşayan sevgili öğrencilerimiz. Uzak ülkelerden bizi tercih ederek gelen ve bizimle birlikte Işık Üniversitesi'nin aydınlık dünyası içinde yüksek öğrenimlerini alan sevgili uluslararası öğrencilerimiz. Öğrenci konseyimizin aramızda bulunmayan sevgili başkanı ve sevgili üyeleri. Bu gençleri bugüne ulaştırmak için yılmadan, yorulmadan, özverinin de ötesinde bir çabayla onları yetiştiren ve bugün erinç içinde güvenle bize teslim eden kahraman anneler, babalar, sevgili ve değerli velilerimiz. Sadece İstanbul'un değil, tüm ülkemizin, biraz daha işlenirse tüm dünyanın en güzel köşelerinden biri olan Şile'nin çok değerli Sayın Kaymakamı, evimiz ve ilçemiz olarak gördüğümüz, çok daha fazla iç içe geçmemiz gerektiğine inandığımız Şile'nin değerli ve sayın belediye başkanı, Sayın Garnizon Komutanımız, Şile'mizin değerli mülki ve idari erkanı. Türkiye'de aydınlık bir geleceğin oluşturulmasında gösterdiği büyük çabayla eğitim dünyamızda çok özgün bir yer edinmiş, adını bizzat Büyük Atatürk'ümüzden alan Işık Okulları'nın ve Işık Üniversitesi'nin kurucusu Feyziye Mektepleri Vakfı'nın çok değerli başkanı Sayın Akın Süel, vakfımızın değerli yönetim ve onur kurulu üyeleri, Işık Üniversitesi'nin yükseköğretim dünyasında en önde gelen üniversitelerden birisi olması için durmaksızın çalışan mütevelli heyetimizin çok değerli başkanı Sayın Serdar Sarıgül, mütevelli heyetimizin kendilerinden, birikimlerinden çok yararlandığımız değerli üyeleri, Işık Üniversitesi'nin akademik veriminde, öğrencilerimizin yetiştirilmesinde hiçbir özveriden kaçınmayan, akademik öğretimin tüm gereksinimlerini kusursuz şekilde yerine getiren çok değerli fakültelerimizin sayın dekanları ve fakültelerimizin, üniversitemizin kendileriyle övündüğü çok değerli ve sevgili hocaları, değerli rektör yardımcımız, değerli genel sekreterimiz, çok zor, çok uzun sürmüş, yıpratıcı etkilerini hala hissettiğimiz pandemi dönemi de dahil olmak üzere üniversitemizin eksiksiz şekilde işlemesini, süreçlerini sürdürmesini sağlayan, çalışma hayatının tüm zorluklarına göğüs geren çok değerli çalışma arkadaşlarım, idari personelimiz, bu toplantıyı bizim için mümkün kılan başta kurumsal iletişim koordinatörümüz Pelin Gümüş Bıçkın olmak üzere tüm çalışanlarımız, güvenlik personelimiz, bizi kırmayarak bugün akademik yılın açılış dersini verecek, Türkiye'nin yetiştirdiği en önemli akademisyen ve entelektüellerden daima kendisinden çok yararlandığım, daima dostu olmakla iftihar ettiğim, by proxy hocam olan çok değerli Profesör Doktor Sayın Asaf Savaş Akat hocam. Hepinizi, hepinizi bu açılış gününün coşkusu, duyarlılığı ve sorumluluğu içinde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. iki bin yirmi üç yirmi iki yirmi üç akademik yılı hepimiz için kutlu, verimli ve başarılarla, mutluluklarla, sevinçlerle dolu olsun. Sağ olun. Sağ olun. Değerli öğrencilerim, bundan elli yıl kadar önce, elli yıl kadar önce, galiba elli bir yıl önce, henüz yeni yetişen bir gençken bir dergide yazarlığıyla da yaşamıyla da büyük edebiyatçımız Halikarnas Balıkçısı'yla yapılmış bir mülakatı okudum. Gazeteci bu büyük edebiyatçıya dünyanın uzaydan nasıl görüldüğünü soruyor. Bunu sormasını gerektiren bir hadise var, ona değineceğim. Halikarnas balıkçısı bir edebiyatçı muhayyelesiyle, muhayyelesiyle cevap verip dünya uzaktan mavi bir portakal gibi görünür diyor.
Halikarnas balıkçısına bunu söyleten herhangi bir kanıt veya belge o tarihte yok. Uzayın, uzaydan dünyanın nasıl göründüğünü açıklayan resimler henüz çekilmiş değil. İnsanlar Ay'a henüz ayak basmışlar. bin dokuz yüz altmış dokuz altmış dokuz yılında Erdek'te bir ince kalasın üstüne monte edilmiş hoparlörden belediyenin radyodan naklen yayını yansıtmasıyla ben Neil Armstrong'un Ay'a ayak basışını dakika dakika o şartlarda dinledim. O ay yayınlanan Life dergisi bu resimlerin bazılarını bastı ve zannediyorum o ay birkaç milyon adet sattı. Başka hiçbir imkanın olmadığı o dönemde Halikarnas balıkçısı dünyayı uzaydan mavi bir portakal olarak gördüğümüzü söylüyordu. Sonraki fotoğraflar Halikarnas balıkçısını doğruladı. Dünya uzaydan gerçekten mavi bir portakal olarak görünüyor. Bu anekdot bize sanatın sezgisiyle bilimin gerçekliğini, bunların ne kadar iç içe geçtiğini gösteriyor. Hayal kurmanın önemini anlatıyor. Kanıtlanmış bir gerçek var. Özellikle Rönesans çalışmalarının ortaya koyduğu o gerçek şu: sanatçılar bilimsel gerçekleri bilim adamlarından önce tahayyül ediyorlar. O halde bilimin ve bilginin üretildiği üniversitenin yapması gereken budur. Bilimle, bilimlerle sanatları birleştirmek. Gerçek, saygın, yeryüzüne izler bırakmış, teoriler armağan etmiş bütün üniversitelerde durumlar, durum bu. Sizler de bu anlayışla kurulmuş, kendisini sürekli olarak yenileyen ve geliştiren Işık Üniversitesi'ndeki ilk gününüzdesiniz. Türkiye'de yer alan üniversiteler arasında seçkin yeri olan bir üniversiteye geldiğiniz için hepinizi yürekten kutluyorum. Sizleri heyecanla, merakla, ilgiyle bekledik. Işık Üniversitesi'nde sorun çözen, yeni düşünceler geliştiren, yeni yapılar kuran kişiler olarak yetişeceksiniz. Siz yirmi birinci yüzyılı tamamlayarak yirmi ikinci yüzyıla geçişi sağlayacak olan kuşaksınız. Bir kere önümüzde böyle bir gerçek duruyor. Her zaman söylediğim gibi yüz yıl yaşayacak, altmış yıl çalışacaksınız. Bugün geçerli olan mesleklerin çok büyük bir bölümü önümüzdeki on yıl içinde yeryüzünden silinecek. Bu bir bilimsel bilgi. Şimdi uzak bir düş gibi görünen birçok meslek önümüzdeki on yıl içinde hayatımızı tayin etmeye başlayacak.
Dünya yapay zekanın, öğrenmeyi öğrenen makinelerin, şoförsüz arabaların, genetik teknolojisinin, astrofizik alanındaki yeni buluşların, sosyal bilimler alanındaki yeni yöntem ve yaklaşımların ve daha birçok birçok yeniliğin dünyası olacak. Sizler diğer kuşaklardan bir farklı özelliğe daha sahipsiniz. Büyük bir bölümü kuşakların bilinen sorunlara çözüm aradılar. Sizin kuşağınız bilinmeyen, bugün ortada bulunmayan sorunlara çözüm bulmak zorunda kalacaksınız. Bu gene bilimsel bir gerçek ve sizin ne kadar özel bir şekilde yetişmeniz ve geleceğe hazırlanmanız gerektiğini gösteren çok önemli bir e, kanıt. Sizi bu koşullara hazırladığımız ve ışıklı eğitim sistemi adını verdiğimiz model taşıyacak. Bu konuda gayet iddialıyız. Bu model bilimin yirmi birinci yüzyılda büsbütün kanıtlanmış bir gerçeği üstüne oturuyor. Bilim alanlarıyla bir bütündür ve her alan bir diğer alanla doğrudan ilintilidir. Hiçbir bilim alanı diğerine kapalı değildir. Bizim modelimiz de tüm fakülteleri birbiriyle kaynaştıran, disiplinler arası entegre, modüler bir eğitim modelidir. Bunun için ortak dersler müfredatını hazırladık. Ortak dersler, yüksek İngilizce bilgisi, bilgisayar okuryazarlığı, öğrenmeyi öğrenmek, belki hepsinden önemlisi bu sistemin araçlarıdır. Stratejik bakış açımızı çeviklik, dayanıklık ve uyum oluşturuyor. Bu nitelikleri taşıyan Işık Üniversitesi mezunlarının tüm dünyada özel bir yere sahip olacağını biliyoruz. Üniversite bilgiyi bilimin kendi yöntemleri içinde üretir. Üniversitede geliştirilmiş, ortaya konmuş olan bir bilgi ancak gene üniversitede üretilmiş bir bilgiyle aşılabilir. Hiçbir kurum, kurul, kademe, mevzuat üniversitenin üstünde olamaz. Üniversiteye görevini tanımlayamaz. En ileri ve en iyi niyetlerle yapılan bu girişimler bile üniversitenin dokusuyla ters düşer ve çelişir. Üniversite bu ölçüde özgün ve özgül, spesifik bir kurumdur. Sevgili öğrencilerim, Bir yıl boyunca burada eğitim göreceksiniz. Yeni öğrencilerimize de eski öğrencilerimize de bir noktayı belirtmem gerekir. Bu benim görev ve sorumluluğum içindedir. Akademik eğitim sadece bilimsel bilgiyle sınırlı değildir. Eleştirel, sorgulayan, irdeleyen, yetinmeyen, daima yeni bir şey söylemek isteyen bir anlayışın uzantısıdır akademik yaşam. Üniversite her görüşe açıktır. Üniversite demokratik, çoğulcu, katılımcı bir zemindir. O nedenledir ki üniversiteleri güçlü toplumlar asla yıkılmazlar, başlarına gelen sorunları kısa sürede aşarlar. Üniversite eğitiminin mekanı yoktur. Üniversitenin kendisi bizatihi bir mekandır. Demin Ethem'in söylediği gibi Türkiye'nin en güzel kampüslerinden birinde, belki de başlıcasında, bu nefis yerleşkede kendinizi bilgi merkezinde, kütüphanede, öğrenci kulüplerinde, akademik toplantılar demek olan seminerlerde, panellerde, konuşmalarda ayrıca yetiştirin. Bu üniversitede tüm kapılar ve süreçler öğrencilere açıktır. Değerli hocalarım, bir iki cümlede sizlere e, e, arz etmek istiyorum. İki yılı çok aşan pandemi sonrasında ilk kez öğrencilerimizle kucaklaşacağız. Uzaktan eğitim önümüzdeki çağın en önemli gerçeği. Bu su götürmez, tartışma götürmez bir gerçek. Ama bu büyük olanak, bu büyük olanak, şimdi proseslerini üretmeye çalıştığımız, tüm dünyanın üretmeye çalıştığı bu büyük olanak bir noktada yetersiz. Ne anlama geldiğini hepimizden daha iyi bildiğiniz o olanak, öğrencilerle yüz yüze olmak ve kucaklaşmaktır. Çünkü her hoca aynı zamanda akıl hocasıdır. Bir hocanın sınıftaki ve koridordaki, kampüsteki ve yemekhanedeki mevcudiyeti bile hocanın kendisinden fazla anlamlar taşır. Yeni öğretim yılında öğrencilerimizin sizlerden en geniş ölçüde yararlanmasını sağlayacak yolları onlara açacağınızdan kuşkum yoktur. Değerli hocalarım, akademik hayatın birçok özelliğine değindim ama en önemli özelliği hiç kuşku yok ki yaratıcılıktır. Bugün yeni bir üniversite anlayışı içinde bulunuyoruz. Bu üniversite anlayışı startupları, teknoparkları, teknokentleri, joint venture'ları, nihayet unicorn'ları öngörüyor. Öğrencilerimiz bizden bunları bekliyor. Bunları elde etmenin, Işık Üniversitesi'nin yüksek idealleriyle bunları buluşturmanın ana amacı daha fazla proje yapmak, bu projeler için kullanılabilecek olan yeryüzündeki yüzer gezer kaynakları üniversitemize aktarmaktır.
Değerli idarecilerimiz, üniversite sadece bilimsel çalışma ve bilimsel üretme alanı değildir. Aynı zamanda dayanışma, aynı zamanda paylaşma, aynı zamanda ortaklaşmadır. Tüm idarecilerimizin, öğrencilerimizin, hocalarımızın, tüm çalışanlarımızın yeniden bir araya geldiğimiz, yüz yüze eğitime başladığımız, Covid'in her şeye rağmen kapının dışında beklediği, ekonomik krizin etkilerini her gün üstümüzde hissettirdiği bir dönemde bizimle birlikte, hep birlikte bu sorunları aşmamıza katkı sağlayacağınıza yürekten inanıyorum. Aramızda kaç kişidirler bilmiyorum ama kampüste dünden beri onlarla görüşüyoruz, konuşuyoruz, kucaklaşıyoruz. Sevgili anneler, babalar, veliler, başta da belirttiğim gibi zorlu bir dönemin sonunda çocuklarınızı üniversitenin kapısından geçirip bizlere getirdiniz. Güven içinde olunuz. Onlar artık bizim çocuklarımızdır. Ama onları daima izleyin. Biz onlara en yakın ilgiyi göstereceğiz. Ama onları sizler de lütfen izleyin. Üniversitemizde sürekli iletişim içinde olun. Bize onların kişisel özellikleri ve gelişimleri, sorunları ve güçlükleri konusunda bilgi aktarın. Bu gençlerin yirminci yüzyılın yirmi birinci yüzyıla intikal etmiş tek lideri olan, düşünceleri ve kurduğu modelle hala ışıklı bir yolu işaret eden, bize adımızı veren Büyük Atatürk'ün belirlediği akılcı, bilimin öncülüğünü benimsemiş, laik, demokratik, çoğulcu, katılımcı toplumu kuran gençler olarak yetişmesini el ve gönül birliğiyle sağlayalım. Nihayet tekrar sevgili gençler, yak, biz sizden fazla bir şey istemiyoruz. Hayal kurmanızı istiyoruz. Dünya bugün sorunlarla dolu. Savaşlar, yoksulluklar, çaresizlikler var. Göçmen, çevre, iklim, ekonomi, eşitsizlik, kadına dönük şiddet, ayrımcılık sorunları var. Nedeni, nedeni dünyanın bilgisinin artık dünyayı açıklamaya yetmemesidir. Bu nedenle sizler önümüzdeki dönemde önümüzde olan sorunları aşıp olmayan sorunlara da çare bulacaksınız. Asaf Hocam bize bu dünyanın bilgisinin yetersizliği konusunda çok güzel şeyler söyleyecektir. İşte sizlerden bu sorunlara çözüm bulacak düşleri kurmanızı, kendinizi özgür bırakmanızı, Bu yönde çalışmanızı istiyor ve bekliyoruz. Sizler bizim geleceğimiz ve umudumuzsunuz. Lütfen rahatsızlık duyun, lütfen huzursuz olun. Lütfen kolaylıklardan, basitliklerden kaçının. Zor, farklı, denenmemiş olana yönelin. Lütfen kendinizi zorlayın. Yani sizlerden bugüne kadar toplumun, annenizin, babanızın, belki benim çıkarmadığın, çıkar, çıkarmayın dediği icatları çıkarmanızı istiyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Yeni yıl hepimize, tüm hocalarımıza, tüm velilerimize, üniversitemizin tüm çalışanlarına, tüm mütevelli heyeti üyelerimize ve tüm Şile'ye kutlu olsun. Hepinizi sevgiler ve saygılarla selamlıyorum. Sağ olun.